Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Real Madrid'le oynuyoruz. Atletico Madrid de olabilir, bilmiyorum.
Well, these two teams have fought a difficult path to get here today, and their supporters are here in numbers for this showdown.
Final maçındayız. Mikrofonu bu arada
The cup final has arrived for these two teams.
mikrofona elimi sürmeden oynamaya çalışacağım.
Who's going to take the trophy home? A lot of talk before the match about how these two will line up.
Şu an mikrofona elimi sürdüğümde çok kötü bir ses geliyor.
Let's see what the managers have gone with. The home team has gone with a strong lineup here. Well, the players can't complain about the atmosphere.
Gerçekten telefonun mikrofonuna el sürmeden de oyun oynanamıyor ya.
It is absolutely buzzing here. Next ninety minutes should be captivating.
Ronaldo alsana şu topu.
Well intercepted. Here's Quaresma.
Quaresma'dan Abubakar'a geçmedi.
Goalkeeper's ball, well taken.
Neyse bazen fazla konuşmayacağım. Sadece oyun oynayacağım.
Thrown out by the keeper.
Yani siz izleyin diye. Vur.
Aboubakar. Not the best effort there.
Ne kadar. Bu oyunda Beşiktaş'ın futbolcularını gerçekten çok kötü yapmışlar ya.
And their first shot of the day is on target.
Elim yine değiyor.
Cleared forward by the goalkeeper.
Elim her ne kadar değdirmemeye çalışsam da
Savic. Defender then back on the ball.
elim yine de mikrofona değiyor.
Oh, well timed.
Al şu topu.
It's with the striker.
Koş.
Oh, he must score. This is Quaresma. Not the best effort there.
Şu hale baksana. Bu arada yakında P U B G videosu çekebilirim.
Cleared forward by the goalkeeper.
Bilmiyorum.
That's nicely played. Oh, he did really well there.
Videolarım fazla izlenmiyor.
Ronaldo, he read that one absolutely perfectly.
Ama yapacak bir şey yok.
He showed a bit too much to the opposition there. Gets the shot in. He got under that a bit too much, I think. Let's have a look at that one again.
Bu adam ne kadar güçlüymüş lan.
Forward from the keeper.
Bu arada şey de oynayacağım ya.
And he stayed onside.
Bunun çevrim içi oyunu da var.
Ronaldo shoots. What a hit.
Çevrim içi hali de varmış.
That's a fantastic goal.
Onu da oynayacağım.
Great finish into the top corner.
Ama bu videoda değil.
Expertly placed.
Belki başka bir videoda oynayabilirim.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Bak yine değdi. Elim mikrofona değiyor ya. Bak. Elim mikrofona değiyor ya. Vur.
This is Quaresma. That's well on target, and that's out for a goal kick.
Gerçekten çok kötü vuruyor ya.
Let's see that one again. Cleared forward by the goalkeeper.
Bir de telefonun iki yerde mikrofonu var. Yani hem üstünde var hem altında var.
Oh, this could be costly.
O yüzden
Striker's ball.
tek bir yerde mikrofonu olsa yani iyi de.
Defenders back on the ball. What a well-timed tackle.
O gol olsaydı çok güzel olurdu ya.
Well taken by the goalkeeper.
Fazla konuşmayacağım dedim. Video boyu full konuştum mu?
McNair. Back to the keeper.
Orada Muslera'yla bu hareketi yapınca oha oldu.
Got to admire skill like that. Well cut out.
Muslera topu kaybediyordu Muslera ile hareketi yapınca.
Aboubakar. Free kick then.
Ama şimdi kaybetmedi. Şu harekette şu pozisyonda ne var ya? Sen de geç baraja.
Oh, good catch by the Keeper.
Vur.
Forward from the keeper. And he's back in possession.
Bugün o kupayı kaldıracağız. Ronaldo koş. Vur.
He tries his luck from distance.
O gol olsaydı.
Oh, good block there. Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look. Ronaldo! Not the best header there.
Gerçekten benim oyuncuların kafa vuruşları çok kötü ya.
Let's see how close that one was to going in.
Ronaldo'yu fullledim gerçi ama.
Keeper sends it long. Referee checks.
Bu reklam değil arkadaşlar. Bu reklam değil, reklam çıkıyor. Ne yapayım ya?
It's one nil.
<laughs> Yani oyun reklamlı.
The losing team have the next forty-five minutes to turn things around. Passed well.
Zaten bu oyunu herkes oynamıştır ya.
Played in field.
Bu oyunu oynamayan var mı? Bu arada.
Oh, he did really well there.
Oynamayan varsa oynasın yani.
Ronaldo. Ronaldo shoots.
Gerçi şu an ben iki bin on sekizi oynuyorum.
Oblak, what a stop.
iki bin yirmisi falan çıkmıştır bunun. Şöyle uzaklaştır.
Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down.
Ver Abubakar'a, vur.
That's nicely played.
Gerçekten
Aboubakar. Aboubakar. What a finish.
çok elit bir gol. Klas ama izlemeyeceğim ben.
Look at that tidy finish there. Look what it means to the player.
Elim hep mikrofona değiyor arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm.
Be hoping to add more to his tally.
Bak yine değdi bak.
Score two nil. The next goal will prove to be decisive.
Elim çok fena mikrofona değiyor. Çok, çok kötü bir ses çıkıyor biliyorum. Abubakar'a ver. Ronaldo'ya ver. Messi'ye ver.
Not going easy on the opposite. Messi!
Bir de şöyle uzaktan vuruyorum ki güzel goller olsun yani, anladınız mı?
Oblak, what a stop. That's a dangerous area to lose the ball.
Size güzel goller vermeye çalışıyorum.
He goes for goal. Confident goalkeeping there.
Kaleci tuttu. Bir de benim video çekerken telefon öyle bir ısınıyor ki.
Cleared forward by the goalkeeper. Well intercepted.
Video çekerken gerçekten telefonla video çekmeyin ya.
Oh, determined challenge there. Aboubakar. Aboubakar. He's almost celebrating, so unlucky.
Zaten bu videoyu da kupayı, kupa maçı olduğu için açtım.
Keeper sends it long.
Yoksa normalde açmıyordum yani. Bir de Atletico Madrid mi bu takımın ismi ne ben anlamadım.
Ronaldo. Oh, that's good work by the defence.
Offside.
Just offside.
Ya bu şuranın neresi offside?
Oh, that one looked tight. Let's see the replay. Oh, he did really well there.
Heh, koş. Koştu topu. Oha, kaleciye bak ne biçim açılıyor lan final maçında. Öyle açılma var mı? Gerçi benim kaleci de açılır ama.
Played back to the goalkeeper.
Mesela benim kaleci açılır da onun kalecisi o cesareti nereden buluyor ya?
Looks like we've got the trophy all wrapped up now. It's with Ronaldo. Goalkeeper's ball. Well taken. Cleared forward by the goalkeeper. Striker's ball.
Ha, ben Quaresma'ya gol attırmaya çalışıyorum ya.
Oh, he's on. This is Quaresma. He really should be hitting the target. Let's see how close that one was to going in.
Bir de boyuna kel Quaresma.
Launched upfield by the keeper.
Şu maç bitsin de direkt videoyu kapatacağım.
Referee calls play back for an offside.
Abi her şeyde offside demeyin ya.
Bu video arkadaşlar bu arada beş izlenme alsa bu video amacına ulaşmış demektir.
It's with the defender now.
beş izlenme alsa.
Oh, well intercepted.
Ya ve bitti maç, hadi bitti maç.
What a well-timed tackle.
Maç bitti.
Easy decision here. It's a go. And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Hadi maç bitti. Kupa bizde. Lan ne oluyor? Kupa bizde.
Great scenes here as the referee draws his match to an end.
Evet, kupa bizde arkadaşlar.
They've won the Global Challenge Cup.
Şöyle bakın bizimkiler ne biçim seviniyor. Pepe bu arada arkadaşlar. Quaresma değil.
And the moment finally here, the manager and team rally together to lift the Global Challenge Cup.
Messi falan seviniyor ama Quaresma Ronaldo'nun kaldırmasını beklerdim. Messi kaldırdı. Olsun, Messi de çok iyi bir futbolcu. Ama Ronaldo maçın adam seçildi. Ne saçma sapan bir çelişki, ben anlamadım. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Neyse hadi görüşürüz.